Benim kız da okuyor, 3. Sene.
Kpss Ortaöğretim Sınavı bugün gerçekleşti. Yaklaşık 1 milyon kişi sınava girdi.
Tabii çocuklar kadar biz de heyecanlıyız.
2 yıl aranın ardından bugün ortaöğretim mezunları Kpss sınavına girdi. Milyonların memur olabilmek için ter döktüğü 120 soruya 130 dakika süre verilen Kpss Ortaöğretim Sınavında adaylara genel yetenek ve genel kültür testleri uygulandı.
Biz de aynı, çocuklarımız içeriden mutlu, biz de burada mutluyuz. Tabii heyecanlıyız, ne kadar olsa çocuklarımızın geliri var, geleceği var.
Saat 10.15'te başlayan ve 12.30'da sona eren Kpss Ortaöğretim Sınav sonuçları 1 Aralık 2022'de açıklanacak.
Öyle kendini denemek için girdi ya. Yani üniversiteye gidiyor da. <laughs> Memur olmak istiyor tabii ki. <laughs> Tabii gurur verici bir duygu. İster <laughs> tabii. Çocuklar içeride olduğu için biz de burada aynen.
Adaylar Kpss Ortaöğretim sonuçlarını TC kimlik numaraları ve şifreleri ile ÖSYM'nin internet adresinden öğrenebilecekler.